Herkese yeni bir vlogtan merhaba. Şu an itibaren benim doğum günüm.
10, 9, ki doğdun güneşi.
Anneciğimin bana hazırladığı sürpriz. Yeni doğdu bebek.
Ya doğdu bebek.
Hayır, başka bir şey diyorsun ya.
Uyuyorsun, bebeksin. O gün doğmuşsun.
Yeni bir doğum günü sabahından merhaba. Yeni bir bu arada. Sanki her gün doğum günüm oluyor gibi.
İyi ki doğdun prenses.
E tamam. İyi açmamış. Şöyle bir şey giydim. Dedim şöyle bir anneme çek. Nasıl bir kız dünyaya getirmiş görsünler. Çok şıksınız. Kars'a geldik. Biraz etrafı göstermek istiyorum. Böyle makyaj yaptım bu arada.
Bir nokta olsa bir kalp atıyor. Ya bu kadar mı zor?
Ben 5 yaşındaydım. Çok iyi hatırlıyorum. O anı dikta gibi hatırlıyorum. Söylemedim.
Peki söylemedim.
Ben ama sen
Umarım beğendiğiniz vlog olmuştur.